Kur'an'da tufandan sonra Hz. Nuh'un gemisinin Cudi'ye oturduğu bildirilmektedir. Burada ilginç bir nokta vardır. Cudi kelimesi kimi zaman özel bir dağ ismi olarak tanımlanır. Oysa bu kelimenin Arapçadaki karşılığı yüksekçe yer, tepedir. Yani Kur'an'daki ayetlere göre Hz. Nuh'un gemisi yüksekçe bir yere oturmuştur. Dolayısıyla Cudi özel bir dağ adı olarak düşünülmeyebilir. Ayrıca kelimenin bu anlamından suların belirli bir yüksekliğe eriştiği ancak büyük dağların seviyesine ulaşmadığı da anlaşılabilir. Yani tufan, tahrif edilmiş Tevrat'ta anlatıldığı gibi yeryüzündeki tüm dağları yutmamış, sadece belirli bir bölgeyi kaplamıştır.